Minibüs şoförlerine itaben, itaben mi denir lan ona?
Hitaben, hitaben.
Ha pardon. Minibüs şoförlerine hitaben mektup.
Sevgili minübüs şoförü, hayatımın her anında oldun sen. Ne zaman Taksim'e gidecek olsam gelmedin. Beşiktaş tabelasıyla geçtin. Ne zaman Beşiktaş'a gidecek olsam Taksim tabelasıyla geçtin yanımdan. Utanmaz herif. Hayır, bende bir derdi mi var diye Kahya'ya danıştım. Sadece dayak yedim sayende. Ergen çağlarımda da hep umutlandırdın beni.
Arkadan vermeyen var mı?
Ya da
Herkes öndekine uzatsın.
ne bileyim, o kadar çok doldurmuştun ki arabayı balık istifi gibi. Kapıyı her açtığımda üç tane popo bana bakardı.
Bin abicim hadi bin bin.
Bineyim de hangisine? İlk aşkımla da sayende minibüste tanıştım. O kadar çok doldurmuştun ki o arabayı, kızla mecburen çıkmak zorunda kalmıştım.
Üstüme çıksaydın bari.
Gözleriniz çok güzelmiş.
Harbi mi?
Beraber inip bir şeyler içsek diyorum.
Tabii, neden olmasın ki aşkım.
Neydi be abi o müzik? O müzik yüzünden Elvis Presley favorili, benden bıyıklı, sakallı bir kızla çıkmak zorunda kaldım. En yakın arkadaşlarım kız olduğunu anlamadığı için çoğu zaman halı sahadan arkadaşım diye tanıştırdım onu. Ah ah. Bazen sana da hak vermiyor değilim ama ya o hem senin arabana binip hem seninle küs olanlara ne demeli?
Pardon şekerim, şuradan bir kişi uzatır mısın acaba?
Niye? Küs müsünüz? Ya şu ayar tutmazlığına ne demeli? Sevgili minübüs şoförü. Erken gideceğim yere geç, geç gideceğim yerlere erken götürdün. Pis herif. Orta yolun yok mu senin? Aslında şimdi düşündüm de sevgili minübüs şoförü, suç sende değil. Sen yeni doğmuş bir çocuğun adını Haydar, Kamuran ya da Müslüm koyarsan bu çocuk üç yaşında yere tükürür. altı yaşında küfreder. on iki yaşında sigaraya başlar. on beş yaşında bıyık bırakır. yirmi yaşında minübüs şoförü olur. Ya o yazdığın liselim yazısına ne demeli? Utanmaz herif. Hayır, babam yaşına gelmişsin. Senin zamanda sevdiğin liseli kız. Şimdi huzur evinde torunlarının bayramında gelmesini bekleyen yaşlı neler oldu. Ve sen hala inatla o yazıyı sökmedin ya. Seni önce şaşırtıp sonra açık kalmış ağzına umumi tuvaletlerdeki Scotch Brite'la vururum.
Tabii ki de her zaman kötülüğün dokunmadı bana. Eğer bir gün cennete gireceksem bil ki senin sayende mübarek. Yolculuk esnasında bolca getirdiğim şehadetler sebep olacak buna. Çünkü senin tek rakibin Türk Hava Yolları sevgili minübüs şoförü. Neyse saygıdeğer minübüs şoförü. Sana bu mektubu hayatını kararttığın binlerce yolcu adına yazıyorum. Ve Can Baba'nın da dediği gibi.
Ne yorum ne forum. Belki yarın konuşurum. Öyle gitti ki durum, soru sorana da korum.
İmza bir grup yolcu.